Varsa, zor çıkan içinden açılmış ne kadar kutu varsa, yalan dağlar içinden açılmış ne kadar öz varsa, çil yavrusu gibi dağları bildiğin ne kadar iyi varsa. İlk başta suya kanan gibi kandım, sözlerine inandım herkesin kalpten, çok içten. Uykumdan uyanmam zaman aldı, uyandım, uykusuzluk başladı aniden, aniden. Yıllar öğretmenim oldu, gerçek zor okuldu, kaçtım dersten, derslerden. İsterdim uyanmak birden, bir kötü kabustan cidden, aniden. Bendeki bu söndürüyor ağır ateşleri. Yakmaya çalıştığım kısa çıralar nemli. Kara oturmuş geminin tayfasındanım kabaca. Ruh halim ejderhaya kafa tutan bir atmaca. Bu hayat borca kutulu bulmaca. Bildiğin cevaplar olur bilemediğinde karmaşa. Dallanıp yeşermek de var, bir de solmaca. Nefesten kesilmek de var, içinde koşmaca. Güzel bir şarkı duydum, kendimi onunla öldürdüm. Sonra diğer bir şarkı duyup hayatı onunla geride döndüm. Sonra başka şarkılarla soldum, onlarla doldum. Ben yalnız şu şarkılarda buldum, hayatta kaybettim. Gönlümün cennetine koyduklarım, cehennemde yaktıklarım. Ne çok şey anlatıyor gözlerine baktıklarım. Çok şey anlatıyor gözümden akıttıklarım. İlk başta suya kanan gibi kandım, sözlerine inandım herkesin. Söyle söyle. Uykumdan uyanmam zaman aldı, uyandım, uykusuzluk başladı aniden, aniden. Yıllar öğretmenim oldu, gerçek zor okuldu, kaçtım dersten, derslerden. İsterdim uyanmak birden, bir kötü kabustan cidden, aniden. Hip hop için sallan İstanbul, durmak yok. Hip hop için sallan. Hadi durmak yok, arka taraf sallan. Bu şarkıyı benim kadar iyi biliyorsan sen de bana eşlik et ve benimle beraber söyle. Hadi. Komplo orduların, gardiyanların, fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Ne İstanbul ne? Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların, gardiyanları.
İlham perilerim, yorgun ellerimde miskin armağan, düşüncemin yanında bir emanetim bu bedene. Yılların bir etki verdi, etki tepki oldu. Kendimin hudutlarında bir çiçektim, ordum onca tarla doldum. Bir şafaktım askerin duvarda yırttığı bir takvim yaprağında geri kalan unut rakamlar oldum. İstediğim yerdeyim, bir ikiden kıllarım bu adama konuşamaz dilim tutuldu. Ah. Wow, wow, wow. Ne İstanbul ne? Fincan kahvem haddine saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları. Ey rap'in sebepsiz anlamı, damarlarımda gezine dur, şakaklarımda kan birikmiş, ben bir cümlelik bir nokta değilim. Şiirlerimle gömülecek adım, satırlarımla geçmişin tokat izleri. Ellerimde kara kalem, kara gözüm seyirde, yollarımda yolunu gözlediğim bir yolcu. Mağlubum yaradan Allah'ım, gençliğime mahcubum, oyuncak bir tabanca elime hakim oldu, çok alıştım. Bugün ne yaşıyorum, yarın da meçhulüm. Bir yasak, bin cezayla el ele bet mi yaşıyorum? Bir bal olsam ve damlasam, bu yeryüzünde bir kalbim nefretim. Var olan bin cezam, fincan kahvem, hattına saydım bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Ne İstanbul ne? Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanların. Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanların. İstanbul mikrofon sende. Fincan. Aha. Wow, wow, wow. Neyim var ki rapten gari? Teşekkürler. Sağlanmaya devam İstanbul, durmak yok. Sakın. Ateşten gömlekler, topraktan çömlekler. Ne maymundan geldi, ne de seni getirdi leylekler. Sago'ya kulak ver yeter. Sago'ya kulak ver yeter. Benim bir sırrım var, açıklanmayacak kadar sır. Bundan çıkar patlamalar, vuku bulur, dert kahır. Sırdan geçen dilim olsa hallederken bilmez bilen adam olur ben benimken. Ya söylersem kim anlar? Söylemezsem bağlar gamlardan ağlar. Bu yıpranışla dağılır bütün, doymazsa bırakar tütün. İçindeyim oyunun büsbütün. Hayatıma musallat oldu şöhretin. Karıştı yarının bitti dün. Tedirgin bugün, topla çıkar nedir sonuç? Her kıyasla dilime gel, mücahit keskin uç. Kimdir suçlu kimde suç? Öylesine kibirli ki biber yakmadan bırakmaz rahat. Yarası ağır dilimin, bulamıyorum kapatacak bant. Üzerime yenilmesi dinamit bağlı gövdeme.
Yaklaşın uçurum uçurtma misal ipimden iplerle. Vasatlar kapıma vardılar ellerinde güllerle. İşlerine gelmediğinde saldırdılar aynı güllerin dikenleriyle. Vurdular siyah güllelerle ki ateşten gömlekleri bir yansın üzerim ve dahi kır. Topraktan çömlek zaten tedirgin halim. Benim bir bendim, yeni kendim ortadayım. Bitmez derdim, bu hal beni yer bitirir bildim. Bilenler Sago'yla söylesinler ki ve dahi kır. Zaten tedirgin halim. Bir benim bir bendim, yeni kendim ortadayım. Bitmez derdim, bu hal beni yer bitirir bildim. Aa. İstanbul, durmak yok. Varabildiğin yere kadar var. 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 Akarsular dönmez geri, tıpkı gençliğin gibi bebekti ceninin ergeni. Bilerdi büyümüş meyvesi, sakal bıyıkla geride kaldı Yunus'un anlık hevesi. Sivilce akne katledildi, soldu yüzümün neşi. Çivisi düşmüş tablolarda bir resimle kendisi. Kükreyen şu gökyüzünde kuşun kilitli kafesi. Tersi döndü güvenin ansızın belirdi dostun hilesi. Fincan kahve içtim kursağımda telvesi. Kırıştı yalan kahpesi, baştanın kılığı cilvesi. Yıkar geçer bir dostun düşmancasına hamlesi. İki bağışmış ihanetin ki kat'i yok bahanesi. Halimden mutsuzum, getirme bari şerimi. Ve hepsi aynı yolda yolcu onca bedenin kellesi. Meydan önüne dizilecek ve anlayacak ifadesi. Dualar olmasaydı kim kovardı kalleş iblisi? Kalbim akta patla desen yüzünden yansır pisliğin. Altın harflerle yazma lazım. Halvetim kasvet kem gözleri şiş. Kem gözleri şiş. Caduya her ruya merru. Gölge haramilerini bir selamca. Selam, selam, selam. Abine patladı demlini sığmam Muşine Van'dan Allah'ın ummamdan. Neymiş söyle Muşine Van'dan. Ahuyu felek mumdan Şam'dan.
Uyan! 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 Sago sus! Husus derin çukurda içinesin. Pusu kuran pusu içinde gözlerindeki belirgin. Vay senin şu kindar halin. Çenem büyüdü, savaşa girdi, silahlarımı bana verin. Yardan sarkıttın, dostlarından kaçının ipini tuttun. Onlar gitti, sen somurttun, kalbinde kaç gül kuruttun. Senin adını anmamak şartıdır dostum. Rapten olma gök, yüzüne güneşi sago bu benim yüzüm. Gölge beslenim, mana özüm, heyecan çölüne düştüm. Üst pınar yaşa kızsın gözüm. Kendi başıma öğrendim ve kendim büyüdüm. Dudaklarımla gömdüm sanma şahı merkezi sen sadıkane yar olur. Herkesi sen dost mu sandın, belki ona yar olur. Sadıkane belki o alemde serdar olur. Yar olur, ayar olur, serdar olur, didar olur. Altın harflerle yaz mahlasım. Söyle. Köpüken gözleri şiş, caduya her rüya merru, gölge haramilerine bir selam çak. Selam, selam, selam. Abine patladı demleni simam, Nurşine vandan handan ummam ben. Neymiş söyle Nurşine vandan, ahuyu felek mum ben Şam'dan. Uyan! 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 Varabildiğin yere kadar var. Var. Var! Nerelere gittin ben seni göremeden? Henüz erken. Yunus içine döndü umut, dışına baktı kaos var. Demir atmak istediğim ıslak limanlarda lodos var. Fokurdayan suda kaynayan kıskaçlar, kaynar kazanda ıslık çalıp duran ıstakozlar. Öyle güçlü sesim var ama kalpsiz kulak kulaksız. Canım ölümlerden çekip almaya bu güç yetersiz. Dinsiz ben atsız, yanım içim alevsiz. Gördüklerim doğruysa bu çekip gidiş vedasız. Benimle yaşlandılar ama benden önce öldü onların. Sudan kabarcıklar, ölüm tanıklarım. Yok ki topum tankım, ardımdan kaynar su döker kepçeler, yanar her yer. Hepsi gayet farkındalar. Ruhum ölüme dalar, dalını dalıp gider, dalını terk eder, yaprak ölür. Sesim artık gidercesine güçsüz. Sirenlerim bağırmaktan aciz, ateşte taciz birden. Birden bire olup bitiveriyor. Kabusla rüyada aynı. İkisi de geçiyor. Ömür gibi, vakit gibi. Dünya ha. Bir efsane bize hikaye.
Manadan manaya, deryadan deryaya, birden birden bire olup bitiveriyor. İkisi de geçiyor ömür gibi, vakit gibi dünya. Bir efsane bizler hikaye. Bir sözü ülkesidir rap mana. Oh. Teşekkürler İstanbul, her zamanki gibi harikasın. Tamam mı, devam mı? Eskileri sevenler çığlık atsınlar. Aha aha. Oh. Fevkalade veda edeceğim birileriyle cenkte kaldı. Surlarım ve kahpe uyuya daldı. Suretim şarap misali, eskidikçe değer arttı. Serserim senin, giyotin altı kalbimde. Nerede kaç kez birisi idam aldı. Şair değilim şairimdi, şakacı mecburi sıfattı. Ritimlerimden gemiler kalktı. Yolcular ağırladım ağır ağır revanlarım. Güneştim bir ara yağmur oldum. Kendi deryalarımda kendimi zorla boğdum. Spekülatif düşlerin spazmı var, saklasyon önlemiydi. Sözümü kesme girişiminle bulunan herkeseydi radikal argolar. Söyle ne zaman bitti aşka dair tangolar. Her işte bir racon var. Haydi egoma sponsor ol. Ecem'le ecele gidelim. Rabben andı bir hit vuru tersledim haşa. Bildim ettim uygun oldu, vodka Red Bull yere doldu, Sagopa nadir sarhoş oldu, Cemre geçti olsa düştü. Kelimelerle kelimeleri ve kerteleri müzebildim. Dünyevi senaryolarda rapten bahirdim. Münasebetsiz küfrü bastım, onun gönlü yaktım, altı senedir aklımdayım. Rapim çaksın, sen real değilsin. Yazdıklarına sadık olamadın. Söyle kaç eşsisin var. Bıraktım seni ve kitlelerini, sarfiyatlarım fiyatsız. Anonim oldu haykırışlarım. Az önce doğdum, aratım yirmi yedi bol. Sene gitti Ağustos'um. Vasiyet etmek istedim şarkılarımı kızıma. Hep sonunda kendimi vurdum, şarjörü doldurdum. Bilenler söylesin. Aha. Vasiyet etmek istedim şarkılarımı kızıma. Şarjörü koştum bir yolda yarım sonladım ve kocaman adama döndüm. Sanma çok telaşlıyım, durgunum biraz, solgunum yüzüm. Bitkinim ufaklık, sen de gel peşimden ama çok çalış. Duvarda yazmaz her kural. Yumruk yerse yılmak haktan, boğa bir yerle çok sevişti. Düşmek hiç ayıp değil, kalkmasını bil ve acele et şu gözyaşını sil. Sagopa idol oldu, bak dedim babam, ben dayandım buraya kadar vardım kırk altı adım. Takma kendimden can sıkıntım, önceden beridir bir ölüm takıntım. Bunu da yüzüme vurmasınlar, sade evde yüzüm asık. Dışarıda sempatik takıldım.
Wow. Aha. Vasiyet etmek istediğim şarkılarımı kızıma, hep sonunda kendimi vurdum, şarjörü doldurdum. Az önce doğdum, halatım yirmi yedi bol, sele gitti Ağustos'um. Vasiyet etmek istediğim şarkılarımı kızıma, hep sonunda kendimi vurdum, şarjörü doldurdum. Eskiler ve yeniler İstanbul'da Sago'yla aynı sahnedeler. Peki bu şarkıyı bilenler kimler, ses versinler. Teşekkürler. Sıradaki nakaratı bilenler Sago'yu takip etsinler. Ha ha. Tabutlara sığınacak kadar intihar var. Şeytanın siparişi, dünyanın ninnisi olmuş sirenler. Ya Rab bizi özler. Şah damarım aktıkça yaşını silerim çeşmin. Solar hayat resmin. Umut neredesin yine bittin. Aklıma ağla bir gafil kuş gibi mermi değsin. Ama bu canımı sakla. Başka bir can yok elimde avucumda. Merhametine dön. What? Beni benden çal. What? Buna lüzum var. Buna lüzum aklıma var. Bir gafil kuş gibi mermi değsin. Bu canımı sakla. Başka bir can yok elimde avucumda. Merhametine dön. What? What? Yarım yanmış, yarım donmuş. Aklım buna şaşmış. Ama şaşmamam gerekmiş. Bu şaşkınlıklar aptalcaymış. Senin kalbin ahşapçaymış, benimki kezzapça. Bu aşk ahmakça. Geçme köşene otur suskun. Senin zamanın değil bu zaman. Önce konuşmayı öğren, sonra kolay kavran. Bu yollarda çok iyi olmalı bana evren. Ve mis gibi kokmalısın. Yolcuların yolcusuyum. Yolum tozlu toprak ve genişleten cambazı çelikler. Asfaltın üzerine paramparça cambazlar. Hepsini kaldırıp atar ölümden cımbızlar. Var olan son gücümle yüzümü yüzüne çevirmeliyim. Seni derhal görmeliyim. Ama hayır, bir kez daha acı çekerek ölmemeliyim. Sana doğruları söylemeliyim. Karşımda yollar, ah var paranormal. Ben yoruldum, bir adım atmaya kalmadı takat. Beni üzmeden söylemeye çalıştıkların hepsi yüzüm Osman eden sert tokat. Aklıma var bir gafil kuş gibi mermi değsin. Söyle! Ne?
Devam et. Merhametine dön. What? Çal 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 çal. Yo, aklım valla bir yavru kuş gibi mermi değsin. Aman bu canımı sakla. Başka bir can yok elimde avucumda. Merhametine dön. Beni benden çal. Buna lüzum var. Buna lüzum var. Hani hareket İstanbul, hani hareket göster. Sallan, sallan. Hadi göster, sallan, sallan Sago'ya. Sallan Sago'ya. Aynen öyle, gel böyle. Yok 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 yok. Yok yok. Hayat bugün, o gün, bugün bro. Kimse için değmez ve takma kafana be bro. Önüne geçirdik.